Merhabalar arkadaşlar. Biraz değişik bir başlangıç oldu. Bu arada siz sese bakmayın. Ablam saçını kurutuyor. Şimdi bugün sizlerle beraber labne ekmek yiyeceğiz. Tabii ki de değişik. Dolabımızı açıyoruz. Şöyle siz de görün. Bakın açıyorum. Bir dakika, sandalyeden görünmüyor. Heh. Daha da kapattım. Heh, tamam oldu. Heh, olmadı. İyi mi? İyi mi? Şimdi labne ekmeğimizi olmamış. Evet, şimdi labne ekmeğimizi alıyoruz. Alalım bakayım. Hayal etsenize e, labne yerine tereyağını alıyormuşum. Ay, labnemizi aldık. Şimdi atalım. Şaka yaptım tabii ki de, nimettir. Admayı da böyle şey yapıyordum. Böyle atıyordum. Minik zaten içinde kalmamış. Az kalmış. Ekmeğimiz böyle kalmış. Nasıl bir şeyse. Olmadı. Şimdi dona gibi yiyeceğiz. Ekmeğimizi açıyoruz. Açılmadı. Açılmadı, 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 atamadım, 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 atamadım. Ya yeter lan. Şuradan bir Suriyeli. Şaka yaptım. Türkiye. Oo, Türkiye, e, Türkiye, e. Boş ver. Ekmeği hemen koyalım yerine. Hemen dona gibi yiyelim. Burada gördüğünüz üzere zan gibi yiyorum. Hmm, nereye koyacaklar acaba?
Kapanışı Luka'yla yapacaktım ama o burada değil tabii ki de. O kendi evinde uyuyor. Luka derken kendim o kendi şeyinde uyuyor tabii ki de. Yuvasında. Ondan sonra ne diyecektim? Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Tabii ki de bu videoyu siz de çekmek isti- istiyorsunuz çekebilirsiniz. Tabii ki de YouTube kanalınız varsa. Yoksa kendinize YouTube kanalı kurup çekebilirsiniz. Bu bir tehdit değil. Ben sizi tehdit etmiyorum. İster çekin ister çekmeyin. O beni ilgilendirmiyor. O sizi ilgilendiriyor. Son bir videonun daha sonuna geldik.